Dostlarım selam. Önceki videolarda oynadığım mantar build'ini West'teki main hesabımda oynadım. Şu an Teemo'nun en iyi mantar build'i budur arkadaşlar. Dümdüz ekrana koydum. Sadece şu eşya, yeni gelen kan dökenin laneti eşyası arkadaşlar. Eğer takımınızda çok fazla büyücü varsa onlara da destek olmak için alacağınız eşya. Takımınızda eğer tek büyücü sizseniz büyü nüfuzu eşyaları almanız daha iyi. Fakat çoğu zaman mid lane'iniz, ormancınız veya supportunuz büyücü şampiyonlar alıyor. O yüzden çoğu zaman arkadaşlar bizim main build'imiz bu şekilde olacak. Zaten bu videoda ortalama West Diamond Elo'da oynadım ve build'in etkisini çok güzel şekilde gösterdim. Sezon 15'in şu an en azından eşyalar nerf yer buff yer bilmiyorum. En iyi mantar build'i budur. Birazdan çok güzel bir maç izleyeceksiniz. Ben sınavlarla cebelleşirken bir tane video çekmeyi başardım size. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Edit'i Taha yapıyor. Taha'ya da buradan teşekkür ediyoruz ve videomuza geçiyoruz. Takım arkadaşlar 2 kill vererek başladı Kata'ya. West'te çok kötü gidiyor durumlar arkadaşlar. West'te gerçekten şu an Elmas Elo'da kıyamet kopuyor. Çok kötü maçlar geçiyor arkadaşlar. Kazanıyorum. Hepsini kaybetmiyorum. Hatta yarısından çoğunu kazandım fakat gerçekten her şey çok korkunç. Öncelikle hoş geldiniz bu arada dostlarım. West'teki hesabımızı kasmaya başladık. Finallerim var fakat size video yetiştirmek için hesaba girdim. West'teki hesabı biraz oynadım. Eğer güzelce video çıkartabilirsem Taha editi yapacak. Bu arada bu adam WHD invade'ti. Bir de Q atarsak tadından yenmez. Gayet güzel. TR'de Challenger olduk. Sıra West'e geldi. West'te tabii ki Challenger'a kasmak çok kolay değil arkadaşlar. O yüzden kasabildiğimiz kadar puan kasacağız. 500-600 LP kasarsak bizim için çok çok iyi olur. Hatta Grandmaster yaparsak tamamız. Hesabın MMR'ı arkadaşlar geçen sezonun Master'ı ama Low Master'ı. Low Master ne demek?
Hazreti Ömer abi.
Master'da 100 puan falan maksimum kasmışımdır. O yüzden biraz yavaş yavaş kasacağız ama emin adımlarda kasacağız. Sınavlar bittikten sonra da yayınlarda da destek olacağız bu kasmaya. Güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Birazcık oyuna odaklanalım. Sonrasında size dönüyorum. Mumya 8 milyon gözükmüş bir yerde. Tapa gelebilir. Pantheon Ignite oynadığı için burada rahat bir şekilde takılabiliriz. TP'sini atamaz. Minyonları kaybedecektir. Adam base attı. Büyük minyon da kaybetti. Gayet güzel. Bu şekilde devam ediyoruz. Dostlarım kelimenin tam anlamıyla 10 tane finalim var. Önceki videoda bahsetmiştim ama girişte bahsetmiştim. Geçen arkadaşlar olmuş olabilir. Onlara çalışıyorum. Çok fazla eve uğrayamıyorum. Fakat buna rağmen bulduğum her fırsatta video çekmeye çalışacağım. Zaten ara ara videoda atmışımdır. Görmüşsünüzdür o videoları. Yeni sezondan videolar attım. Bu oyunda mesela takımda çok fazla büyücü şampiyon olduğu için o yeni eşyayı alacağız. Q'yu koyuyoruz. Öldü bu arada bu. Riske atmıyorum. Beyler siz orayla savaşıyorsunuz da ben de Pantheon'u kestim. Bir tane Q atıyorum ölüyor. Gayet güzel. Base'imizi atalım. Pantheon'u kestik. Kadının killini de aldık. Kadının flash'ı de gitti. 10 numara 5 yıldız başladık arkadaşlar. Toparladık erken oyundaki sıkıntıları. Şöyle şöyle yapsak. Zırh alıyor muyuz? Zırh almıyoruz bence. Bence ama Ne? Potu satıp kara mühür mü? Tabii ki. Her zaman her yerde en büyük kara mühür arkadaşlar. Kara mühür sporluyuz biz. Şimdi önceki eşyadan bahsedelim dostlarım. Takımda AP, AP, AP 4 tane AP şampiyon var ve adamlar büyü direnci kasacaklar. Leona kasacak, Amumu kasacak, Pantheon da birazcık kasar. E ne olacak? Void Staff kasarsam, yani hiçlik değneği kasarsam sadece benim hasarımı artırıyor büyü nüfuzu olarak. Fakat eğer Kandöken'in laneti kasarsam tüm takımın büyü direncini kıracağı için takımdaki AP şampiyonlarım da fazla hasar atacak. Önceki videoda bunu tartışmıştık yorumlarda. Ben size demiştim eşya hakkında görüşlerinizi yazın diye. Sizler de ekrana koyduğum gibi yorumlar atmışsınız. Aa, Pantheon flash attı. Pantheon flash attı sanki. Flash sesi duydum. Aa, adam oradan flash attı. Koridor dondurmayayım diye. Oha, sen gerçek olamazsın. Bu kadar zeki olamazsın. Donduracaktım koridoru çünkü. Oha, hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. İlk defa proxy için flash atan birini gördüm. Ama sen o kadar hızlı koridor pushlayamıyorsun. O yüzden oraya proxy atamayacaksın. Yani sadece 1 milyon dalgası proxylemiş olacaksın. Worth mü? Bence değil. Asla değil. Yani Tiamat falan olsa eyvallah da. Biraz şov oldu sanki o Pantheon.
Attın gibi oldu sanki son şeyi.
Yok ya, atar mıyım?
Şu an Elo arkadaşlar elmas, ben zümrüt birim. Güzel güzel kasıyoruz. 30 puan ala ala gidiyoruz şu anlık. Bu adam biraz daha uzun kılıç çekmiş. Kaç tane uzun kılıç çekeceksin daha kankam? Adamın can değerini olabildiğince düşük tutuyoruz. Pantheon bu arada normalde bizi çok zorlayan bir karakter. Ve şu an itemde de önde. Fakat mantarı baitlersek, Ace'ini alırsak rahatça keseriz. Oğlum böcekleri de adamlar gelirse öleceğiz. Ulti attı. Nereye attı? Adam... Sen sorumlusun kanka. Adam proxy taktikli Pantheon yapıyor. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm arkadaşlar. EU5 sunucusuna hoş geldiniz. Burada her şey var. Tamam, orayı proxyleyecek. Proxylesin valla. Ben burada plate'imi alırım. Dümdüz plate'imi aldım. Ve hani bunu sonsuza kadar devam ettiremez arkadaşlar. Çok yavaş proxyliyor. Bizim için büyük bir problem yaratmaz. Koridor pushlarken şu öndekilere birer tane vuruyoruz. Mantar atıyoruz. Sonra öndekilere birer tane daha vuruyoruz. Sonra arkadakilere birer tane vuruyoruz. Şuna Q atıp vurmaya devam ediyoruz. Pushluyoruz bu şekilde. Küçük minyon dalgası gelecek, onu da karşılayacağız. İlginçmiş. Tiamat alıp yapılabilir bu arada arkadaşlar. Burayı hızlı pushlayıp ben de base atacağım. Öndekilere vuruyoruz. Şuna bir Q, şuna auto atak. Şuna auto atak. Buraları kesmeyeyim ki minyonlar nasıl hızlı itilir siz de görmüş olun. Küçük minyon dalgası daha var. Burayı da proxyler mi bilmiyorum. Proxylemedi. Canım anası yetmiyor. Şöyle satın alımımızı yaptık. Koridora ilerliyoruz. Hele hele hele. Raşit abi. Hele.
Peki sizce Raşit abi Aytu'ya neden helele helele yazmış olabilir?
LMK 25 TL atmış. Abi Aytuğa Aytuğa heleley heleley yazsana. Ayaklar 43,5'sa olur.
League of Legends ve Valorant'ta RP almak istiyorsun fakat klientte ve diğer sitelerde RP'ler biraz fazla pahalı değil mi arkadaşlar? Size hesaplı RP almanın yolunu göstereceğim arkadaşlar. Sponsor olan hesap.com.tr'de uygun fiyata RP'ler alabiliyorsunuz. Görüyorsunuz fiyatları. Aldığınız RP miktarı ne kadar artarsa indirim de o kadar fazla oluyor. Mesela 500'lükte neredeyse 80 lira, hatta 90 lira indirim var. Bunun dışında sürekli çekilişler var arkadaşlar. Çekilişlere de buradan katılabilirsiniz. Hem uygun fiyata hem de güvenli RP almak için açıklamadaki ve sabitlenen yorumdaki linkten hesap.com.tr'ye üye olup hem beni destekleyebilirsiniz hem de uygun fiyata RP'lerinizi alabilirsiniz. Neyse o halde videomuza geçelim. Pantheon ultisi gelince bir de aynısını mı yapacak şimdi? Mumya botta. Mumya botta. Tamamdır.
Çok güzel. Ultisi gelince aynısını yapacak bu arada. Benim kemik zırhım var. Çok güzel. Bayağı iyi. Hızlıca itiyorum burayı. Bu adama proxy şansı tanımayacağım. Adam proxy yapıyor ama ona rağmen minyonda biz öndeyiz arkadaşlar ve minyonumuz fena gitmiyor. Şöyle bir şey olabilir. Buraya ulti atabilir bu çocuk. O yüzden zorlamadan base'imizi atıyoruz. Bu minyon dalgasını kaybetti. Büyük minyon dalgası geliyor. Rahatça base atıp ilerleyebiliriz. Aynen dediğim gibi buraya ulti attı. Hemen şunu alıyoruz. Hızlıca gidiyoruz. Mantarım var orada da. Mantarlarım biraz dikkatli beyler. Pantheon da Ignite'le oynuyor. Şuraya totem atalım. Tamam, Pantheon öldü. Buranın devamı yok. Tamam, gayet güzel. Bu videoda muhtemelen elmas 1 olur arkadaşlar. Eğer bu maç çok uzun sürmezse bir maç daha paylaşırım. Ve elmas 1 oluruz. Ben koridoru pushladım diye buradan gelsem nasıl olur? Gayet de olur bu arada. Bir kill daha yazar bize. Burada birisi var bu arada. Buraya devam etmeyeceğiz. Aha. Tam Mumya'nın flash'ını aldık. İkinci objektifi de aldık burada. Yardım edelim Viego'ya. Dostlarım, TR'de kasıyorken lig kasma serüvenini çok beğenmiştiniz. TR'de Challenger'a kadar kastık. Eğer lig kasma serüvenini West'te devam etmemi istiyorsanız yüksek elo maçlara like atmayı unutmayın. Düşük elo maçların hepsi, yani eğlence içeriklerinin veya farklı şampiyonların hepsi gelecek sınavlar bittikten sonra. Yani siz bu videoyu izliyorken sınavların bitmesine muhtemelen 5-6 günüm vardır. Sınavlar bittikten sonra bambaşka çok güzel içeriklerle karşınızda olacağım. O sırada tabii ki de ligimizi de kasacağız. Benden neler görmek istediğinizi yorumlarda belirtin. Ben de ona göre çekeyim. Çok, yani bu sezon çok güzel videolar çekeceğim. Eğer şu sınav dönemini güzel atlatırsam, çünkü benim için okulun en ağır dönemi bu dönemde arkadaşlar. Ciddi söylüyorum size. Geçen aylarda bir ay boyunca çok az video attığım dönem olmuştu. Bazı arkadaşlar hatırlar. Fakat bu dönemi atlatırsam diğer dönem sadece 4 dersim ya da 5 dersim olacak ve rahat bir şekilde mezun olacağım. Bölümü soran arkadaşlar oluyor. İnşaat mühendisliği okuyorum. Yani bu haftayı atlatırsak arkadaşlar diğer dönem bomba gibi YouTube'dan devam ediyoruz. Yayınlardan devam ediyoruz. Mumya'yı yoruyoruz tabii ki. Flash'ımız da bulunmakta. Onun da haberini vermiş olayım. Mumya benim shutdown için bekler mi burada acaba? Flash'ım var. Bekle de adam shutdown mı istiyor? E peki kanka 3. ejderi verirsen ne olacak? Base'ini bozduk bebenin. Pantheon Proxy'de. <laughs> Mumya'yı terk etti, proxy'ye gitti. Yapsın proxy'sini. Üçüncü ejderi de aldık. Objektifte sadece ilk kule kaldı. Ama Pantheon ilk kuleyi almamı engelliyor bunu yaparak. Bottan veya midden almak zorundayız ilk kuleyi. Adam saf cringe diyor. Gerçekten öyle. Oğlum proxy yapan Pantheon fakat full farm yapan biziz. Bu çocuk biraz daha proxy yapmaya devam ederse ben 10 CS per minute yapacağım arkadaşlar. Küçük minyon dalgası geldiği için base atmıyoruz. Burayı da itiyoruz. Büyük minyon dalgası geldiğinde base atacağım bu arada. Atmaya da bilirim ama atacağım. Mana lazım bize. Sürekli koridoru pushlamak için. 11 seviyede arkadaki şu küçük minyonlar tek yiyor arkadaşlar. Adam mid'e ulti attı bu arada. Mid kuleyi istiyor. Mid kuleyi verme.
Onu kes kanka hadi. Sana inanıyorum. Çok güzel. Şimdi Pantheon öldüğü için ve ultiyle mid'e gittiği için benim bu mid kuleyi açmam lazım. 27 saniye içerisinde. Açarsam her takım ayakkabı kazandıracağım da bizim bot lane niye bu kadar çok fena yarıldı? 11 seviye olduğumuz için arka minyonlar tek yiyecek. 13 saniye benim bu kuleyi almam lazım. %100 almam lazım. Tahribimiz de var. Bugün sayfasında arkadaşlar. Saçım önüme gelmiş hiçbirini söylemiyor. Saçım önüme gelmiş hiçbirini söylemiyor. Saçı da kestireceğiz bu hafta bu arada. Zamanı geldi. Eski halimize dönelim birazcık. İlk kule görevini aldık. Ayakkabı bize ait. Ayakkabı sistemini herkes biliyordur artık. Bu videoyu izleyene kadar herkes bir yerlerden izleyip öğrenmiştir ama bilmeyenler için ilk kan bir puan veriyor. İlk kule bir puan veriyor. 3 tane objektif bir puan veriyor. 2 olan kazanıyor. Biz 3 objektif aldık. 2 ejder, 3 tane de böcek. Bir de ilk kuleyi aldık. Güç gösterisinde biz kazandık arkadaşlar. Özet bu şekilde. Bu arada bu oyun takımın AP hasarını artıracağım. O yüzden şöyle yapacağım. 3. eşya %100 bir şekilde kan dökenin laneti alacağız. Güzel hasar atıyoruz. Gayet güzel. Karım hürümüz destekli. Şuraya bir mantar atacağım. Çünkü Pantheon çakallık peşinde dostlar. Bakalım buradan yürüyecek misin? Buradan yürümüyor. Bir mantar daha yedi. Kankalar lütfen ölmeyin orada. Takım sıkıntıda ya. Pantheon geldi fakat ben de geldim. O öldü. Pantheon slow yedi. Fakat ben de stun yemişim. Tamam. Viktor da öldü. Zehir etkisi geçsin. Bu adam neyse yok. Dönmüş ama önemi yok. Kata geliyor arkadan. Sylas. Sylas. Aa, Sylas da öldü bu arada. Oğlum Kata script misin lan sen? Dönecek bıçağa. Oğlum bıçağa dönecek çok bariz. Aa! Neyse ki kesti. Güzel. Oğlum Kata nasıl flash attı bizim çocuğa? Benden shutdown da aldı. Tamam, Kata biraz sıkıntı olacak bu oyun. Bu büyü direnci kasmaya başladı. Bakın görüyorsunuz bu da kasıyor. Ama bu da kasacak, kesinlikle kan dökenin lanetine gidiyoruz. Alamet alıyor bizim takım, gayet okey. Ejder side'e gidiyoruz. Ejder ve Atakan botta mı çıkıyor? İkisi de botta çıkıyor ama bu da orada. Evet gördük. Dostlarım bu arada videolara like atmayı unutmayın. Bu aralar etkileşim çok çok güzel ilerliyor. O yüzden like ve puanlarınız çok önemli bunu korumak için. Son attığım videolar 20 bini geçiyor. Hani cidden bir senedir 20 bini üst üste geçemiyorduk. Bu aralar gayet güzelce geçiyoruz. Victor'dan da asist alıyoruz bu arada. Ben burada <clears throat> ses gitti. Birazdan devam edeceğiz arkadaşlar. Ben şu pozisyonu oynayayım. Tamam gayet güzel. Oğlum Mumya içeri girmiş. Mumya mantar değmiş bu arada. Nereden girdiyse. Bir yandan Karamühür stekleri doluyor, fark ettiniz mi dostlar? Biz sağda solda takılıyorken de. Karamühür o yüzden güzel. Teemo'ya çok güzel gidiyor. Sağda solda mantarın sayesinde Karamühür doluyor. Ne diyordum? Like'larınız cidden çok güzel çalışıyor. Çok güzel de destekliyorsunuz. Bunu devam ettirelim dostlar. Bu şekilde etkileşimi iyice yükseltelim. Katarina mantarı yemiş. Oğlum yediği hasara bak şunun ya. Bu adam da birazdan büyü direnci kasar. Mesela Viego orada bekliyor. Katayı kesebilir orada. O Kataya dive geliyor.
Ha, bizim Sylas da öldü ama. Arkamızdan biri mi geliyor? Atakan. Tamam, Atakan'a ilerleyelim. Doğru söylüyor. Kata yoksa Atakan'da bize hiç kimse sıkıntı çıkartamaz. Şuraya mantarımızı atıyoruz. İki tane mantarımız var zaten. Bu yine sömürgen Atakan mı? Sömürgen fazladan XP AD falan veren de. Tamam. Mantarlar çalışıyor. Orada da mantarım var bu arada. Temizlediler. Hiçbir önemi yok. Oğlum reset alıp durma. Bu Atakan bu kadar zor mu kesiyordu lan? 4 kişi kesiyorduk sanki biz bunu. Bu acaba bize Guardian Angel etkisi veren Atakan mı? Aynen, Guardian Angel etkisi veren Atakan'mış bu. Oha. Bu oyun erken oyunda az mı skor çıktı da bu Atakan'ı geldi. Hotfix'in ne olduğundan bahsedeyim. Yama gelmeden ara yama gibi bir şey böyle. Çok güçlü bir şey varsa oyuna yeni eklenen, onu birazcık nerfliyorlar. Bu önceden %10 büyü nüfuzu veriyordu. %8'e düşmüş. Şu diğer ayakkabıları da göstereyim bilmeyenler için. Mesela bu ayakkabı arkadaşlar 12 saniyede bir çalışıyordu. Şimdi 15 saniyeye çıkarmışlar. Nerflemişler yani. Şu an arkadaşlar 2,5 dakikalığına Guardian Angel etkisi kazandık. Ölürsek base'e ışınlanıyoruz. Ölmüyoruz. Rakip takımda 300 altın almıyor. 100 altın alıyorlar bizden. Onun dışında aldığımız tüm killlerden ekstradan altın kazanıyoruz ve bir yandan Kata'ya hasar da atıyoruz. Takımın arkasına geçmemiz gerekiyor. Guardian Angel etkisi olduğu için bunların üzerine rahatça oynayabilirim. Öldü. Atakan'ın etkisi bayağı OP bu arada düşününce. Benim üzerimde shutdown olmasına rağmen adamlar benden shutdown da alamayacaklar. Sadece böyle bir çerez parası gidecek adamlara. Oo, aman diyeyim, aman diyeyim, yanlışlıkla bizi ultiliyordu. Şu an tabii 4 mantarım olduğu için ölmek istemiyorum. Takımda olmam lazım. Kanka. Savaşalım. Ben mantarlarımı atıp öleceğim burada. Mantarlarımı attım. Asistimizi aldık. Bu arada karım yükseği de gitmiyor. 2'de 2. Şunu satalım, şunu da alalım. 3'te 3. <laughs> Bir kill daha aldılar. Atakan etkisini çok güzel bir şekilde kullanmış olduk ve gördüğünüz gibi shutdown'da gitmedi. Adamları baitledik. Mantarı yediler. Bu arada bizim Sylas güzel oynuyor. Sylas'ın oynayışını beğendim. Herkes Pantheon'a sövüyor. Ama büyü direnci kasmaya başlamış. Bu oyunu ben buradan vermem bu arada. Dağ ejderi de alacağız. Thinking he's in position to flame. Bir de flame atıyormuş lan Pantheon. Mayın tarzına çeviriyoruz her yeri. Bu arada her oyun ulti ürünü almak zorunda değiliz. Mantarım var. Rell arkamda. Öldü. O flash kurtarmaz kankam. Ona yetişebiliyor muyuz? Yetişemiyoruz ona. Tamamdır. Supportlar öldü. Güzelce ejdere gidelim. West'in boyları birazcık tehlikeli arkadaşlar. Eşleştirmesi kötü. Gerçekten kötü. Bir de yeni sezon başladığı için herkes lig kasmaya tekrar başlamış. Ben bu arada burada base'i basayım. Eşya da bitiyor. O yüzden böyle rastgele eşleşebiliyorsunuz. Kötü oyuncular düşebiliyor takımınıza. Birazcık bekleyip lig kasmanız bence daha iyi olur. Benden söylemesi. Top'a ilerleyelim. Daha ejderini aldık. Tamam, bizimkiler oyunu yarıyor ya. Baron çıkacak. Baron artık dakika 25'te çıkıyor. Hala alışamadım. Bizim takım ölüyor ama. Kata yardı. Benim mantarımın olmadığı yerde oynayamazlar ya. Ya oynarlar da çok tehlikeli olur. Kata iki tane shutdown aldı durduk yere. 16 seviye olmayı oynayalım. 16 olursak mantarlarımız çok güçlenecek. Ben şu an var ya oğlum, yeni sezonda gidip main hesapta da full build olmayalım bu şekilde ya. 10 stack kara mühürde. Biraz ayıp oluyor.
Katayı yakalama şansımız var mı orada? Yok. Baron'a gidelim. Sıradaki eşyamız gölgeler olacak bu arada arkadaşlar. Biraz bakın fark etseniz tankiyiz. Can değerimiz çok yüksek. 3000 canla oynuyoruz Teemo'yu. Hoklan Pensi falan da aldığımız için bir de buradan ekstradan aşırı büyüme aldık. Hem tankiyiz hem takım hasarını artırıyoruz. Hem biz deli gibi hasar atıyoruz mantarla. Teemo yani çok güzel durumda arkadaşlar. Ulti gününde her zaman giremiyorsunuz. Çünkü her zaman büyücülük girerseniz biraz trollemiş oluyorsunuz. Ben burada 16 seviye olmaya çalışıyorum. Gayet güzel. 16 oldum. Buraya oynayabiliriz. Bak Kata da büyü direnci kasmış, gördünüz mü? Kasacaklar. O yüzden bu eşya çok güzel olacak. Yok öyle bedava görüş bu arada dostlar. Kata'ya gitmek ya, Baron beyler burası. Baron'a başlayacağız. Bait atacağız adamlara. Mid push'un da önemi yok. Yani alsınlar mid kuleyi alabiliyorlarsa. Ki alamayacaklar. Buraya gelecekler. Ama bizim red side'dan gelirse sıkıntı. Ki oradan da gelmiyor. O Baron beni kendine çekti. Kata'nın bana atlamaması lazım. Orada eriyorlar bu arada. Biraz daha geriden dikkatli. Kata hançeri var. Fokusumuz Kata. Arkada Sylas da iyi savaşıyor bu arada. Bir tık daha dikkatli. Leona hayırdır ya. Support ve tank diye kendine çok güveniyor kanka. Hayır. Güvenmemelisin. Pantheon ölebilirim bu arada. Sıkıntı olur. Base atıp geleceğim mecburen. Harbiden gölge alev lazım bize. Başka bir şey alamıyoruz ya. Pot alayım mı? Almadık bu arada. Alsam da olurdu, almasam da olurdu. Çünkü bu takım savaşı çok önemli arkadaşlar. 500 altını bu takım savaşı için verebilirdik. Ama almamış oldum hadi. Hala orada deli gibi mantarlarım var. Buraya tekrar girerlerse tekrar aynı senaryo yaşanacak ki giremeden biz bu baronu alacağız bu sefer. Gayet iyi. Katarina taptaydı. O yüzden biraz dikkatli adım atıyorum. Benim base'de bu arada gölgelev bitecek birazdan da. Base atmayacağız. Tapta bas kurmaya devam etmem lazım. Bir de Pantheon'u 09 yapıp Aydın'a selam yollasak muazzam olmaz mı? Pantheon yine proxy'ye geçmiş. Arkasında Kata çıkarsa yamulurum. O yüzden tamam, Viego bizim arkamıza geldi. O güzel oldu. Kata base'e çekti sanırım beyler. Yo, çekmemiş. Mid'de savaş dönecek. Biz savaşına gitmeyeceğim bu arada. Ya da gideceğiz. Yok, gitmeyeceğiz bu arada. Oğlum çok kötü öldünüz lan. Yani ben yokken gerek yoktu beyler ya. Gölgelevi çekelim. Pot da satın alacağım. İlerleyelim. Mantarın olmadığı yerde savaşıyorlar. Kazanıyoruz arkadaşlar. Kazanıyoruz sanıyorlar ama halbuki Katarina çok tehlikeli. Victor çok tehlikeli. Adamlar kötü durumda değiller. Yani 1.8 ama ultiyi koyduğu an fark yaratıyor. Yok, o ejdere nasıl gideyim ki ben? Yok kanka. Ben o kişi değilim ya. Ama ben base'e atacağım. Mantar yediler. Çok güzel, çok güzel. Muazzam. Hepsinin büyü direnci de kırılıyor. Öldü. Onu tam oyun biter, oyun biter, oyun biter. Kadim boş ver. <laughs> Kadim boş ver. Bu arada Pantheon 09 oldu. Aydın'a selam olsun. Neden Aydın'a selam veriyoruz? Aydın'dayız arkadaşlar. Ama Kadim'i almaya gerek yok. Oğlum biter la oyun. Pantheon Leona mı tutacak? Yok, buraya gitmek zorundayız. Ya, oyun bitirmeyi bilmiyorlar. Bu Elo'nun en sevmediğim huyu.
Adamlar size çalışıyor dostlar. Yani oyun uzasın. <laughs> Kadim ejderi de alıp mantarla hasar atalım değil mi? Atalım hadi. Bu video tek maç olacak arkadaşlar. Muhtemelen. Arkasına bir maç daha koyduysam zaten haberiniz olur ama gece 2.30 oldu. Sabah sınavım var arkadaşlar. Aman diyeyim. Çaldırmazsın ya adamım benim. Bum. Karamür'ü satıyor muyuz, geliştiriyor muyuz? Karamür'ü MC yapıyoruz dostlar. Pot da satın alalım. 476 AP'yiz. Bizim bu arada normal sabit 33 büyü nüfuzumuz var. Bir de %8 ayakkabıdan gelen büyü nüfuzu var. Buradan da bir de adamların büyü direncini kırınca baksanıza bu adama. iki tane büyü direnci eşyası almış. Bunda sadece ayakkabı var. Leona'da demir solari ve ayakkabı var. Güzel kırıyoruz ha. Bu arada bakmayın Victor'da falan büyü direnci yok da taban büyü direncinden de kırıyor. Yani adamın 50 büyü direnci varsa onun 10'unu kırıyor. Hatta ondan fazlasını kırıyor. Mantarları dizeceğiz. Yani top inhibe gitmemiz lazım beyler. Top inhib. Basit bir oyun bilgisi. Tamam. Tula Silas açıyor. Tamam, bu çocuk tek yer ya. Dayanma şansı yok. Kata beni arıyor da yapamaz. O da öldü. O maça bak lan. FF geldi. Güzel maçtı, güzel maçtı. 14-1 15'lik muazzam bir skorla maçı kazandık arkadaşlar. İnanılmaz bir maçtı. Takım honor hak eder bu arada. Takım iyi oynadı. Yani çok satmaya meyillilerdi ama kötü oynamadılar asla. Şampiyon ustalığı 109 seviye olmuş. Soran arkadaşlara da kaç milyon Teemo var main hesabımda onu da göstereyim. Hazır fırsat varken. Teemo ile S artı kazandık bu arada. 30 puan geldi. Zümrüt 1 80 puan olduk. Hasar grafiğinde de maksimum hasarı attık arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde oyunun içinden geçtik. Kan dökenin lanetini göstermek için güzel bir maç oldu arkadaşlar. Neden? Çünkü bakın. Tekrar edeyim. Sylas AP vuruyor. Hwei ve Karma da, Karma değil bu. Rell de AP vuruyor arkadaşlar. Bunların hasarı da artıyor. Ben adamların büyü direncini kırdığım için eğer gidip hiçlik değneği kassam büyü nüfuzu kazanıyorum. %40 kazanıyorum. Çok güzel. Fakat sadece benim vurduğum hasar artıyor. Büyü nüfuzunun sistemi o şekilde çalışıyor. Ama adamların büyü direnci kırılırsa tüm takımın fazla hasar atar. O yüzden takımda çok fazla AP varsa ve sen de AP bir şampiyon oynuyorsan main eşyalardan sonra çekiyorsun bu eşyayı. Keyfine bakıyorsun. 10 numarada bir örnek oldu bu maç. Yani yüksek elo'da gösterdik arkadaşlar bunu. Yüksek elo dediğimiz şu an elimizdeki en yüksek elo hesap bu. West'te oynadığımız en yüksek elo hesap bu. Bu da zaten arkadaşlar ekrana koymuşumdur. Önceki iki sezon Master ulaşan bir hesap. Main hesaptaki Teemo ustalık puanımı da şöyle göstermiş olayım. 1.2 milyon Teemo var main hesabımızda arkadaşlar. Totalde tabi 4 milyonu buluyordur diye düşünüyorum. 3-4 milyonu kesin buluyordur yani. Ben artık uyumaya kaçayım dostlar. Yarın sabah sınavım var. Yani aslında bu sabah sınavım var. Gecenin 2.30 olduğu için saat. Sınavda bana şans dileyin. Sınavlar bittiğinde bomba gibi lig kasıyoruz. Yayın açıyoruz. Videolar çekiyoruz. O halde bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir önceki video şu an ekrana gelmiştir. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Exef kaçar.